Baba! Ha burada mısın ya? Baba sen iç yapsana, neredeyse hiç iş kalmamış. Ya da dur. Anne! İçi sen hazırla. Baba hamur yapsana. Tamam. Abla sarmalar bitmek üzere, bir sarma attırıversene ya sen.
Kıyma kalmadı. Git kıyma al da hazırlayayım.
Ha.
Bana baksana Kıvırcık. Senin herkese emir yağdırmaktan başka görevin var mı? He?
Abla unutma ki bu dükkanın işletmesini babam bana verdi.
He.
Birilerinin bir şeyleri organize etmesi gerekiyor burada Serdar. Sen koşup şuradan kıyma alsana koçum hadi. Dur bir dakika.
Ya havle ya.
Efendim?
Ya Demir, Yasemin'i arıyorum da açmıyor. Bir telefonu verir misin?
Niye, ne oldu ki? Burada yemekte var hala, ne oldu?
Ya halam ziyarete geliyor da. Bir şey söyleyecektim.
Oğlum Gülriz Hanım annemle babamı Hilmi Usta'yla karısı sanıyor ya.
Tamam. Tamam veriyorum, hemen veriyorum. Hadi hadi herkes işinin başına, ben masalara bakıyorum hadi.
Allah Allah. Bu çocuk çalışkan mı tembel mi? Vallahi ben çözemedim ya. Dur anne.
Sana.
Bana mı?
Ha sana.
Yasemin, halam annenle babanı görmeye oraya geliyor.
Ne diyorsun?
Olanı söylüyorum.
Nasılsınız?
İyiyiz yavrum, güzelmiş yemekleriniz. Elinize sağlık.
Aa! Yağmur mu yağıyor be? Burnuma düştü ha.
Yo, ne yağmuru?
Kalk vallahi yağmur yağacak.
Kızım şeker miyiz eriyelim?
Bir ıslanırız olmaz. Hadi kalkalım.
Amcacığım hastasın zaten, ıslanmayı ver.
Hasta sensin. İyiyim ben.
Üzeyir otur Allah aşkına ya, lütfen sakin.
Babacığım Demir senin için söylüyor ya.
O kim oluyor da benim işime karışıyor ya?
Yok ben kim zaten yani, ben bundan sonrası o zaman sen şey.
Evet, işine bak sen.
Sen kızma kızma. Sinirlenme sen.
Tabii bundan sonrası bizde.
Senin ilaç vaktin geldi zaten. Anneciğim hadi.
İlaç mı? İlaç.
Bak.
İlaç.
Yanıyor hava Allah. Gelin gelin.
Hah, yakalanmadan toparladılar. Ulan aferin, kapıyorlar bir şey benden.
Aa, gittiler mi?
Ha gittiler.
İnsan bir teşekkür eder. Elinize sağlık falan der. Löp löp yemişler dolmaları.
Dedi ya eline sağlık dedi, teşekkür etti falan. Vallahi.
Etmişlerdir. Heh.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Şenay Hanım. Ne zaman taşınıyorsunuz?
Yarın taşınıyorum. Ben bir sade Türk kahvesi alabilirim.
O zaman ben de yapabilirim.
Nereye geçeyim ben?
Ben sizin paşa gönlünüz.
O kağıt neydi?
Hangi kağıt?
Biraz önceki kağıt işte düşürdün ya.
Ha şey, bu mu?
Ha.
Bir şey değil ya bu.
Bak Ateş, o günkü not gibi bir kanıt bırakmamamız lazım bizim arkamızda. Dikkat etmemiz lazım.
Ayşen'cim, birincisi o notu sen yazdın, ben değil. İkincisi ben o notu ilk defa Perihan ablanın elinde gördüm. Ama teşekkür ederim. Tatlı bir nottu.
Ne bileyim, öyle bir nottur diye şey yaptım.
Ha yok yok değil, bu şey kafeyle ilgili.
Kafe mi?
Hı hı. Alınacaklar listesi falan filan işte öyle şeyler.
Anladım. Ama sen yine rahat moda bağladın, ne yapıyorsun? Ateşciğim benim dilimde tüy bitti, ya biri girerse ya biri görürse falan demekten ya.
Ayşen'cim, herkes kafede. Üzeyir amcayla Nedret teyze de pat diye içeri giremeyeceğine göre bu tür düşüncelerle yıpratma kendini. Rahat ol biraz.
Neden olmasın? Hı? Nerede bizim Ateş oğlumuz diye belki ararlar, girerler, dalarlar odaya yani neden olmasın Ateş? Ayrıca ben gördüm sizi orada. Pek bir samimiydiniz ha.
Sevdiler beni. Şeytan tüyü var bende biliyorsun.
Hı, şeytan tüyü var sende. Kızlarıyla evcilik oyunu oynadığını bilseler ne olacaktı acaba?
Vallahi mutlu bile olurlardı. Ayrıca şimdi sen söyle. Benden iyisini mi bulacaklar? Hı?
Aa, Allah Allah. Laflara bak ya, dile bak.
Ayşen, sen beni kıskanmış olabilir misin?
Hı. Yo. Yani o kadar büyük bir yalanın içindesiniz ki ben neyi kıskanacağım canım.
Gözler Ayşen. Gözler kalbin aynasıdır derler.
E tamam canım. Yani sen mutlusun. Yasemin mutlu. Yasemin'in ailesi mutlu. Oh.
Ayşen.
Ne Ayşen Ateş ne?
Ayakta kaldın, gel yanıma otur.
İyiyim ben böyle.
Albüm mü şu?
Yo değil, hayır değil.
Bakalım şimdi anlarız albüm mü diye mi? Bakalım Ayşen Hanım'ın nasıl fotoğrafları varmış. Bir dakika dur.
Utanırım ama utanırım, yapma şunu.
Ya senin de şu hayatta utanmadığın sadece birkaç şey var. Onlar da benim için çok sıkıcı, kusura bakma. Fotoğraf bakacağız ya, bunda ne var? Hı? Ne kadar tatlı. Aynı sen.
Ya gerçek aşksan?